Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugünkü videomuzda arkadaşlar berzah aleminden bahsedeceğiz. İlk bedenden ölüm anında ruh nasıl ayrılıyor? Ruh bedenden ayrıldıktan sonra ruhlarımızın başına neler geliyor? Nelerle karşılaşıyoruz? Ayet-i kerimelerde nasıl bildiriliyor? Efendimiz Aleyhisselam o ölüm anını bize nasıl anlatıyor? Onlardan bahsedeceğiz inşallah. Bir de bu ara sanal ortamda çok böyle yaygın olan astral seyahat diye bir konu var arkadaşlar. O konudan bahsedeceğiz inşallah. Şimdi bu konular hakkında Rabbimiz bize ayet-i kerimelerde neler buyuruyor? Bu ölüm anında, ölümden sonra gelecek, başımıza gelecek olaylar hakkında önce onları okuyalım. Sonra da hadis-i şeriflerde Efendimiz Aleyhisselam nasıl açıklıyor bu ölüm anını, onlardan bahsedelim inşallah. Sahih hadis-i şeriflerden arkadaşlar. Aynen birebir arkadaşlar ruhlarımızın başına gelecek olayları Efendimiz Aleyhisselam bildiriyor. Çoğu insan bu hallerden habersiz arkadaşlar. Daha doğrusu insanlar her gün ölümleri gördükleri halde yaşayan insanlar sürekli arkadaşlar ölümden bir haber, yani habersiz yaşıyorlar ölümden. Allah muhafaza, bu da hiç iyi bir durum değil. Neden? Efendimiz Aleyhisselam'ın birçok hadis-i şerifi var. Ölümü çok hatırlayın diye. Ölüm arkadaşlar hatırlamak, ölümü hatırlamak nefsin arzularını, şehvetlerini kırar. Ahiret için yatırımları daha çoğaltır. Yani daha çok kolaylaştırır. Nasıl? Onlar nedir? Amellerimizi, ibadetlerimizi yapmamıza daha çok faydalı olur. Ölümü çok hatırlamak. Çünkü ölümü hatırlayınca insan Rabbinin huzuruna gideceğini düşünür. Ona göre hareket eder. Öldükten sonra hesap vereceğini düşünür. Ki bütün ayetler, hadis-i şerifler de o vereceğimiz hesapları anlatıyor arkadaşlar. Onun için ölümü çok hatırlayın. Kabir ziyaretleri yapın, yapın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam arkadaşlar. Şimdi Allah-u Teala arkadaşlar En'am suresinde 98. ayette Bismillahirrahmanirrahim şöyle buyuruyor. O sizi tek bir nefisten yaratandır. Sizin için bir müddet emanet olarak kalacağınız, bir de sürekli kalacağınız bir yer vardır. Biz gerçeği derinden ve etraflıca kavrama gayretinde olanlar için ayetlerimizi en güzel bir şekilde açıklıyoruz. Ayet-i kerime arkadaşlar. Emanet olarak kalacağımız yer neresi? Bir müddet dünya hayatı. Sürekli kalacağımız yer de ahiret hayatı. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu arkadaşlar? Dünyada kalacağınız kadar dünyaya, ahirette kalacağınız kadar ahirete hazırlanın, çalışın. Yani şimdi hep dünya, hep dünya deyip de ahireti arkaya atmak olmaz. Ebediyen kalacağımız ahiret için dünya hayatımızda dünyaya çalıştığımızdan çok çok daha fazla çalışmamız gerektiğini ifade ediyor Efendimiz Aleyhisselam. Burada emanet olarak dünyada kalacaksınız. Çok kısa bir süre emaneten dünyada yaşıyoruz. Zaten ortalama 70 sene yaşadığını düşünürsek bir insanın, bir Ademoğlunun arkadaşlar 7 tane 10 sene yapıyor. Çok uzun bir süre değil. Yani dünya hayatımız çok kısa. Bize çok uzun geliyor. Çok yıllarca yaşayacakmışız gibi geliyor ama hayat çok kısa. Efendimiz Aleyhisselam bir gün sahabe efendilerimizle dururken ayakta bekliyorlar, konuşuyorlar. Efendimiz Aleyhisselam ayağının kenarıyla yerdeki toprağa 3 tane çizgi çizdi.
Birincisi dedi bu dedi insanoğlu dedi. İkincisi dedi onun dedi eceli. Üçüncüsü de dedi emeli, arzuları, istekleri. İlk başta arkadaşlar ecel geliyor. Emellerine, arzularımıza kavuşamadan önce. Yani şimdi biz 80-90 yaşındaki ölmek üzere olan bir insana bile sorsanız ne yapmayı düşünüyorsunuz? Size 10 yıllık, 20 yıllık, belki de 50 yıllık projelerini anlatır. Yani düşüncelerini anlatır. Şunu yapmak istiyorum, bunu yapmak istiyorum. Çok karşılaşırsınız. Ben karşılaşıyorum bu şekilde insanlarla. Çok hiç ölümü aklına bile getirmiyor arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam da buyuruyor ki ölümü çok hatırlayın. Rabbimiz de emanet olarak dünyadasınız, geri bana döndürüleceksiniz buyuruyor. Biz dünyadaki koşuşturmalardan, işten, güçten bu gerçekleri, Rabbimizin sözlerini, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerini unutuyoruz arkadaşlar. Başka bir ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Nihayet onlardan birine ölüm gelince yalvarır. Onlar kim arkadaşlar? Bu ayet-i kerimede bahsedilen Müslüman olmadan ölenler için. Nihayet Müslüman olmadan ölenlere ölüm gelince, onlardan birine ölüm gelince yalvarır. Rabbim beni dünyaya geri gönder de daha önce terk ettiğim salih amelleri sıkıca, o amellere sıkıca sarılayım, onları yapayım. Hayır, bu onun sadece boş bir sözden, onun bu sözü sadece boş bir sözden ibarettir. Onların arkasından tekrar diriltileceği bir güne kadar bir berzah vardır. İşte arkadaşlar konumuz bu. Kabir hayatıyla, berzah hayatıyla ilgili ayet-i kerime bu. Berzah hayatı olduğunu bildiriyor Rabbimiz burada. Yani insan öldükten sonra ruhu kıyamete kadar yaşayacağı hayata berzah hayatı deniliyor. Bu dünya ile ahiret hayatı arasındaki ara bir hayat. Aradaki yaşantıya berzah deniliyor arkadaşlar. Ruhlarımız kıyamete kadar o berzah aleminde yaşayacak. Rabbimiz öyle bildiriyor. Allah Teala iman edenlerin, Bismillahirrahmanirrahim yine bir ayette Allah Teala iman edenlerin ayağını hem dünyada hem de ahirette o sabit söz ile sabit kılar. Zalimleri ise Allah şaşırtır. Allah Teala dilediğine böyle yapar. Arkadaşlar burada o sabit sözle hem dünyada Müslümanların hem de ahirette Müslümanların ayağını sabit kılacağı anlatılıyor bu ayette. Efendimiz Aleyhisselam bu ayeti tefsir ederken şöyle buyuruyor bir hadis-i şerifte. Mümin kabre oturtulduğunda ona melekler gelir. Sonra o mümin Allah'tan başka ilah olmadığına, Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü ve elçisi olduğuna şehadet eder. İşte bu ayette anlatılan durum budur. Hem dünyada hem de ahirette ayaklarını sabit kıldık. Dünyada zaten iman selameti hangi söz arkadaşlar o? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu sözle dünyada sabit oluyor. Öldüğümüz zaman da kabirde melekler sorgu sual ederken aynı sözü kullandığımız zaman La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dediğimiz zaman ayaklarımız sabit kılınmış oluyor. Ayet-i kerimeye göre, hadis-i şerife de göre de böyle arkadaşlar.
Tövbe suresi 101'de Allah Teala arkadaşlar birçok hocayım diyen insanlar arkadaşlar kabir azabını inkar ediyorlar. Biliyorsunuz televizyonlarda, sanal ortamlarda birçok hocayım diyen insanlar türedi. Bu kabir azabını inkar ediyorlar. Rabbimiz daha birçok ayet var da ben örnek olarak bir tane ayet söyleyeyim size kabir azabı ile ilgili. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe suresi 101. Etrafınızdaki bedevilerin münafıkları var. Medine halkı içinde nifak hususunda alışkanlık kazananlar var. Sen onları bilmezsin, onları biz biliriz buyuruyor Allah Teala Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a. Medine içindeki münafıklardan bahsediyor. Onlara iki kez azap edeceğiz. Sonra onlar büyük azaba sevk olunacak. İşte Allah Teala burada Tövbe suresi 101'de iki defa azap edeceğiz den maksat. İki defa azap ne oluyor arkadaşlar? Biri kabir azabı, bir de mahşerde başına gelecek olan sıkıntılar, azaplar. Yani dirildikten sonra sorgu sual çekilene kadar da insanlar, imansız insanlar yine orada sıkıntı çekecekler. Daha sonra da büyük azaba sevk olunacaklar, cehenneme. Allah muhafaza buyursun hepimizi. Taha 124'te kimde Bismillahirrahmanirrahim, kimde zikrimden yüz çevirirse şüphesiz onun sıkıntılı bir hayatı olacak ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz, dirilteceğiz. Kıyamet günü işte mahşerde kör olarak dirilecekler arkadaşlar. İşte kör olarak dirilme de bir sıkıntı, bir azaptır. Buradan da o anlaşılıyor. Bu Rabbimiz ayet-i kerimelerde ölümden sonra ki hayatı, öldükten sonra yaşanacakları bu şekilde bildiriyor. Efendimiz Aleyhisselam da bu ayetleri açıklıyor arkadaşlar. Şimdi biz vefat ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselam ruhlarımızın başına gelecek olayı anlatıyor uzun bir hadis-i şerifte. Katater radyolar naklediyor arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki kul kabre konulup akrabalarının da yakınları da dönüp gidince ki bu esnada kabirdeki cenaze dönüp giden insanların ayak seslerini işitir. Yani kabre ilk konulduğu zaman cenaze arkadaşlar orada yerin altında yukarıda hareket edenlerin ayak seslerini işitiyor. Onlar uzaklaştıkça onların gittiğini anlıyor. Diyor ki işte çoluk çocuğum, sevdiklerim, annem babam, her kimse, sevdiklerim, ailem, arkadaşlarım gidiyor, uzaklaşıyorlar. Burada yalnız kaldım amelinle baş başa. Hiçbir şeyin yok. Malın da yok, çoluk çocuğun da yok, sevdiklerin de yok. O gün sadece dünyada yaptığın iyiliklerin veya kötülüklerinle baş başasın. Tam o anda onlar gittikten sonra onun yanına iki melek gelir. Onu oturtup, bakın şimdi arkadaşlar, onu oturtuyorlar. Muhammed diye bilinen o zat hakkında ne diyordun diye sorarlar. Müslümanın ruhunu bedenine verirler orada. Sonra oturturlar onu.
Şunu sorarlar. Muhammed diye bilinen o zat hakkında ne diyordun diye sorarlar. Mümin kimse bu soruya şehadet ederim ki o Allah'ın kulu ve Resulüdür diye cevap verir. İşte arkadaşlar az önceki okuduğumuz ayette bu hadis-i şerife delil. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diye cevap verir. Müslüman ruh, mümin ruh öyle cevap verir. Ona cehennemdeki yerine bak denilir. Şaşırdınız değil mi arkadaşlar? Müslüman ölmüş. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyor. Ve ona melekler diyor ki cehennemdeki yerine bak. Ama şaşırmayın, devamında ne diyor? Allah orayı senin için cennetteki bir mekan ile değiştirdi denilir. O kişi bakar ve her iki mekanı da görür. Cennetteki bir mekan ile değiştirildi denir. Arkadaşlar bunu ayet-i kerimeyi bilenler bilir. Burada ne anlatılmak istendiğini. Burada şu anlatılıyor. Allah Teala cenneti cehennemi yarattığında arkadaşlar ne kadar cin ve insan yarattıysa Müslüman olsun kafir olsun herkesin cehennemde yeri var arkadaşlar. Bizim Müslüman olsun Müslüman olmasın fark etmez. İnsan cin fark etmez. Herkesin cehennemde yeri var. Müslüman olsun kafir olsun cinlerden insanlar hiç kimse fark etmez. Cennette de yeri var arkadaşlar. Allah Teala adil. Cehennemde de bütün yarattığı kullarına, insan cin kullarına Müslüman olsun olmasın yer ayırdı. Cehennemde de cennette de iki tarafta da yer ayırdı arkadaşlar. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz ne buyurdu? Biz Müslümanı kafire mirasçı kıldık arkadaşlar. Birbirinize sizi mirasçı kıldık. Nasıl oluyor bu? Şimdi bizim arazimiz cennette de var, cehennemde de var. İnşallah Müslüman olarak son nefeste iman selametiyle gideriz arkadaşlar. İki tarafta da arazimiz var. Müslüman olarak ölürsek, inşallah ölürsek, cehennemdeki bizim arazimizi o cehennemliklere miras bırakmış oluyoruz. Biz cennete gidiyoruz. Cehenneme giden adam için de aynı şey geçerli. Kul için de aynı şey geçerli. O da cehenneme gittiği zaman cennetteki mirasını bize bırakmış oluyor. Bu şekilde biz sizi birbirinize mirasçı kıldık buyuruyor Allah Teala. İşte bu hadis-i şerifte de o Müslümana bak cehennemdeki yerin gitti. Artık la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedin sen. Son nefeste imanlı öldün. Bu sana nasip oldu, anlaşıldı. Şu anda senin imanlı olduğun kesinleşti. İşte cehennemdeki arazin gitti. Şu an cennetteki arazine kavuştun. Yani cehenneme giden birinin cennetteki arazisine mirasçı oldu. Hem kendi arazisini hem de o adamdan devraldığı araziyi gösterdiler arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Daha sonra eğer ölen kafir ve münafık bir insansa, aynen Müslümana bu şekilde davranılıyor. Şimdi kafir veya münafık bir insana nasıl davranılıyor? Dikkat edin. Arkadaşlar son nefes çok tehlikeli. Allah muhafaza, kimse emin olmasın son nefesinden. Onun için korkuyla yaşayalım. Korkuyla ümit arasında diyor ya alimlerimiz. Hem ümidi de tam kesmeyelim. Allah'ın ümidinden ancak kafirler ümidini keser, müşrikler ümidini keser rahmetinden. Allah'ın rahmetinden de ümit kesmemek lazım. Gazabından da korkmak lazım. İkisini bir arada tutmak lazım ki son nefeste inşallah iman selameti nasip olsun. Eğer ölen kişi imansızsa Meleklerin sorusuna bilmiyorum, İnsanlar ne söylüyorsa ben de onlar gibi söylüyorum der. Aynı Muhammed hakkında ne düşünüyorsun dedikleri zaman melekler sorarlar. O da der ki bilmiyorum, insanlar ne söylüyorsa ben de onlar gibi söylüyorum der. Arkadaşlar hiç demez ki ben onu inkar ettim, dinlemedim, umurumda değildi dünyada demez. Niye? Gerçeği gördü çünkü diyemez. Orada diyor ki bilmiyorum, insanlar ne düşünüyorsa ne söylüyorsa ben de onu söylüyorum diyor. Kendisine şunu söylüyor melekler, dikkat. Öğrenmedin, anlamadın, bir bilenin de peşine gitmedin denilir. Sonra kulaklarının arkasına demirden bir çekiç ile vurulur. Bu darbenin acısıyla öyle bir çığlık atar ki o imansız ölen kişi öyle bir çığlık atar ki sesini insan ve cinlerden olanların dışında bütün alemdeki herkes duyar. Melekler, hayvanlar, bitkiler, herkes duyar. Sadece insanlar ve cinler onun çığlığını duymaz buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Arkadaşlar bir cenaze gömerken, defnederken o anda defnettikten sonra tam hoca telkin verirken etrafında toplandınız. Kuşların oradan hızla uçtuğunu, uzaklaştığını görürseniz, kedi, köpek gibi hayvanlar çevrede görüp de hızlı kaçtığını görürseniz bilin ki o adam çığlık atmıştır. Bu hayra da alamet değildir. Onun sonu kötü olmuştur arkadaşlar. Hayvanlar kaçıyorsa, tam tersi hayvanlar geliyorsa, kuşlar geliyorsa, o kabrin yanına yaklaşıyorsa orada da o kişinin işte bu hadis-i şerife göre imanlı gittiğine bir alamet işaret görebilirsiniz. Yani bu gibi şeyleri, olayları takip edebilirsiniz. Daha sonra mümine, Müslümana kabri 70 zira genişletilir ve türlü taze nimetlerle doldurulur. Yeniden dirilinceye kadar böyle lütuf ve ihsan içinde bulunur arkadaşlar. Bu kabir sorgusu anında başımıza gelecekler. Ruhun kabirde başına gelecek olay bu arkadaşlar. Bu ruhun ilk alınışı nasıl diye olacaksınız, soracaksınız. Azrail aleyhisselam gelir yardımcı melekleriyle birlikte eceli gelen kişinin üstüne ruhu ayaklarından aşağıdan yukarı doğru çekerek arkadaşlar hızlı bir şekilde bedenden ayırmak isterler. O ruh direnirse ayrılmamak için çok fazla acı çeker. En rahat olanı, en düzgün olanı teslim olup orada hızlı bir şekilde Azrail aleyhisselamla birlikte çıkmaktır arkadaşlar bedenden. Direndikçe acımız çoğalır. Vücuttan çıktıktan sonra da şimdi yine bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam ayet-i kerimeyi tefsir ederek anlatıyor bize. Şimdi arkadaşlar bunu anlatmadan önce size şöyle bir şey söyleyeyim. Benim başıma gelen bir şey, bir rüyadan bahsedeyim hemen. Bu Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerif var, onu da hatırlatayım arkadaşlar. Kim En büyük yalan nedir size haber vereyim mi dedi, buyurdu. Sahabe Allah ve Resulü daha iyi bilir dediler. Efendimiz Aleyhisselam da buyurdu ki yalan rüya anlatmaktır. Bu karı koca arasını ayırmaktan bile büyük yalandır arkadaşlar. Çok tehlikelidir. Bir de kim kendi gözlerine görmediği bir rüyayı görmüş gibi anlatıp da iftira ederse ona lanet vardır, büyük günah vardır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İşte yalan rüya katmak, görmediği rüyayı anlatmak çok tehlikelidir. Bir de kim gören gözlerine iftira ederse derken bu gözlerimize değil arkadaşlar, ruh gözü, kalp gözümüze, yani rüyayı gören ruh gözü oluyor, kalp gözü oluyor. O gözüne iftira ederse o da büyük günahtır buyuruyor. Bunu da bilen bir insan, zerre kadar imanı olan bir insan yalan rüya anlatmaz. Ben de size işte bir rüyamdan bahsedeceğim bu konuyla ilgili. Şimdi anlatacağımız konuyla. Bir gün arkadaşlar çok katılık düştü. Alimlerimiz diyor ki buna kabızlık hali diyorlar. 22 yaşlarındayım. Daha İslam konuları çok iyi algılayamadığımız zamanlar, namazları bile aksattığımız zamanlar kalbimize bir katılık geldi. Yani iş ortamından, çevremizdeki insanlardan dolayı herhalde. Arkadaşlar 3-5 gün sürdü bu hal. Yani ben ben değilim diyorum ama yani o zaman şeytanın da farkında değilim. Hiçbir şeyin farkında değilim o kadar. Anlamadım, anlamsız bir vesvese var kalbimde. Hani bir lokma yersiniz de boğazınızda kalır ya. Aynen öyle kalbimde bir lokma kalmış gibi bir, yani orada bir şey hissediyorum arkadaşlar. Oradan bana sürekli öldükten sonra hayat yok, işte ölüp yok olacaksın. İşte bunlar hep böyle dünyada uydurulmuş şeyler gibi falan böyle vesveseler geliyor, Allah muhafaza. Bunu ben bir gün eve geldim, sırt üstü uzandım. Yatacaktım. Bu hali gördüm ama dedim ki o hal benimle alakası yok. Onu fark edebiliyorum ama benim imanım, inancım var. Bu his nereden geliyor bana onu çözemiyordum. O daha sonraları anladık tabii. Bir kafirin biri oturmuş kalbimize imanımızla oynamak istemiş. İşte o gün bir dua ettim arkadaşlar. Dedim ki Allah'ım ne olur yardım et, bu his bana ait değil dedim. Bu içimdeki his. O yaşta arkadaşlar 22 yaşlarında sırt üstü uzandım, uyudum. Rüyamda uyanmak istedim. Uyanamıyorum arkadaşlar. Susamışım. Çok susuzluk var böyle. Gözümü açmak istiyorum, açamıyorum. Yani aynı odada olduğumu biliyorum yani. Şimdi bizimkiler diğer odada diyorum. Annem babam var diyorum. Ne oluyor bana diyorum falan. Kendi kendime konuşuyorum. Konuşurken vücuda arkadaşlar hakim değilim. Yani göz kapağımı bile açamıyorum. Elimi oynatamıyorum, ayağımı oynatamıyorum. Sadece düşünüyorum. Uyandım ama ruh olarak. Dedim ya ben ölüyorum herhalde dedim yani. Vücuda hakim olamıyoruz artık. Kontrol edemiyorum vücudumu. Sanki beynin içinde kalmış gibiyim. Siyah bir boşluğun içinde. Bekledim biraz, bir sesler duymaya başladım. Ha, eyvah melekler geldi dedim herhalde, melek sesleri. Başımın ucunda arkadaşlar ayaklarımın buz gibi olduğunu hissettim. Ayaklarım buz gibi oldu. Sonra gitgide yukarı doğru geldi. Bedenim soğudu. Boğazın oraya geldim. Ben o anda ilk aklıma gelen şey sevdiklerim oldu. Yani dedim ki bunlar benim haberim yok. Ben şimdi ölüyorum. Benim ruhum çıkıyor. Sabah uyanacaklar, beni görecekler. Burada sesim çıkmam, ölmüşüm, ağlayacaklar, üzülecekler. Ben onları düşünüyorum o anda ruhum çıkarken. İlk aklıma sevdiklerim geldi orada, üzülecekler diye.
O anda çekti aldılar ruhu. Kısa geçeyim arkadaşlar. Aldılar. Seslerini duyuyorum ama melekleri görmüyorum rüyamda. Hızlı bir şekilde karanlıkta çok süratli bir şekilde ilerledi ilerledi. Hani derler ya meşhur böyle anlatırlar konularda beyaz ışığı gördüm mü falan. Gerçekten de iğne ucu kadar beyaz bir ışık görüldü ileride arkadaşlar. O ışığa doğru hızlı bir şekilde gittik. Aniden o ışıktan içeri girince böyle bembeyaz bulutların üstünde topluluk insanlar grup grup yayılmış halde insanlar, ucu bucağı yok arkadaşlar. Çok geniş bir alan gördüm. Orada işte insanlar, ölen insanlar arkadaşlar, ben de bekliyordum orada. Kitap ellerimize veriliyordu. Kiminin sağ elinden, kiminin sol elinden, kiminin sırtından kitap veriliyordu. Sonra da kitabı sağ elinden verilenler serbest bırakılıyordu. Orada yakınlarımı gördüm. Onlarla konuşurken dedim ki onlara şunu hatırlıyorum. Ya dedim şimdi biz burada böyle konuşuyoruz ama dünyada hala yaşayan insanlar var. Acaba sevdiklerim ne yapıyor? Uyandılar mı? Benim öldüğümü gördüler mi falan gibi konuşurken uyandım. Böyle bir hal geçti. İşte bu hadis-i şerif de o zaman bilmiyordum. Aynen hadis-i şerife de uygun bir rüya görmüşüm arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselam nasıl anlatıyor? Bir ayet-i kerimede, Mutaffifin ayeti kerimesinde Rabbimiz muhakkak ki şüphesiz iyilerin kitabı İlliyün'dedir. İlliyün ne olduğunu sen ne bileceksin? O yazılmış bir kitaptır buyuruyor. Abdullah İbni Abbas'tan ve Kab bin Ahbar'dan rivayet olunuyor ki İlliyün 7. göktür ve cennetlik olanların ruhları oradadır buyuruyor. Yani 7. gökte İlliyün kitabı alınanlar, sağ elinden alınanlar oradan arkadaşlar alıyor. Mümin kimsenin ruhu alındığında onu alıp dünya semasına götürürler. Her gökte bulunan mukarrebin melekler, arşta görevli olan melekler onu oradan alıp sırayla 1. 2. 3. 4. 5. 7. kata kadar çıkarırlar. Orada Sidretül Müntehara'ya götürürler ve Ya Rabbi filanca kulunu getirdik derler. Allah Teala o kulunun kim ve nasıl biri olduğunu en iyi bilendir. İşte arkadaşlar öldükten sonra başımıza bu geliyor ruhların. Alıp bizi götürüyorlar. Allah Teala'nın huzuruna. Biz Allah'ı görmüyoruz. Orada cennette göreceğiz girersek inşallah. Orada bize Allah Teala amel defterimizi gönderiyor. Burada nasıl anlatılıyor? En iyi kullarını en iyi bilen Allah'tır. Onu azaptan emin kıldığına dair, Müslümanı azaptan emin kıldığına dair mühürlü bir tezkereyi onlara gönderir. İşte bu kitap arkadaşlar. Biz onların amellerini boyunlarında asılı kıldık buyurdu Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de. İşte bu olay bizim amellerimiz ölür ölmez veriliyor arkadaşlar bize. Kitap olarak veriliyor. Yani biz kitabı mahşerde kıyamet koptuktan falan sonra hesaplıyorduk değil mi? Değil arkadaşlar. Ölür ölmez ruhumuz hemen götürülüyor, veriliyor. Zaten az önce okuduğumuz kabirdeki sorgu suale gideceğiz bundan sonra. Bu görüşmeler olduktan sonra tekrar götürüp kabirdeki ruhumuz, bedenimize ruhumuzu yerleştiriyorlar. Orada sorgu suale tekrar çekiliyoruz. Burada ilk başta ruhumuzun yaşadıkları anlatılıyor.
Muhakkak ki şüphesiz iyilerin kitabı İlliyun'dadır. İlliyun'un ne olduğunu sen nereden bileceksin? Az önceki ayet-i kerime. O yazılmış bir kitaptır. Mümin olanların kitapları sahibini güzel amelleri gördüğünde kitabı sağ elinden alanlar o gün çok sevineceklerdir buyuruyor. Bir hadis-i şerifte de birçok amel yapmış adam. İyilik, teheccüdler kılmış, namazlar kılmış, çok ameli var. Melekler yarışıyorlar, Allah'ıma ben götüreyim, ben götüreyim diye bu ameli. Allah Teala'nın huzuruna götürüyorlar. Allah Teala bunda halis niyet yoktu bu amellerde diye geri yüzüne çarpılıyor. Onu diyor Siccine götürün. İlliyun en yüksek tabaka, geniş alan. Siccin de en alt tabaka, dar bir alan arkadaşlar. Oraya götürün diyor, yerin dibine. Onu Allah Teala amelleri çok da olsa beğenmiyor. Az olan birini götürüyorlar, amelleri az. Bunda halis niyet var buyuruyor Allah Teala. Onu kabul ediyor. İlliyüne bırakın diyor Allah Teala. Arkadaşlar astral seyahatten de hemen kısaca bahsedeyim. Birçok insan konuşuyor. Bu astral seyahat arkadaşlar cinlerin insanlara yaptığı oyun. İnsanlar uzanıyorlar sırt üstü, bir şeyler okuyorlar, bir şeyler diyorlar. Sonra ruhlarının bedenden çıktığını hissediyorlar. Çıkıyorsun, yükseliyorsun, yükseldikten sonra dolaşmaya başlıyorsun. İşte istediğin yere gidip gezebiliyorsun falan diye o şekilde konuşuyorlar. Aslında şeytan geziyor, dolaşıyor. Gördüğü yerleri, o gezip dolaştığı gördüğü yerleri onun beynine yansıtıyor. O da sanıyor ki kendi gezdim gördüm. Astral seyahat diye bir şey yok arkadaşlar. Rüyada zaten ruh uykudayken sen ruhun her yerde dolaşıyor. Onun farkında olabilirsen zaten onu anlarsın. Ama onun dışında özellikle ben ruhumu çıkarayım dolaştırayım demek büyük evliyaullah'ın işidir. Onu her önüne gelen sıradan insanlar beceremez. Bu sıradan normal bizim gibi insanların yaptıkları o astral seyahatler ruh gezmesi değildir arkadaşlar. Cin gezmesi.